Herkese merhabalar. Ben Özel Bilecik Edebali Anaokulu İlk Adım Sınıfı Öğretmeni Efsane Efe. Bugün sizlerle etkinliklerimize ilk önce yaz güneşi sanat etkinliğimize başlayacağız ve yaz aksesuarları hakkında da sohbet edeceğiz. Etkinliğimize başlayalım. Yaz güneşi sanat etkinliğimiz için ben böyle sarı kartonlar ve oynar göz kullanıyorum. Siz kağıdınızı sarıya da boyayabilirsiniz. İlk önce bir daire çizdim ve kesiyorum dairemi. Evet, dairemi kestim. Şimdi üzerine gözlerimi yapıştıracağım. Çocuklar, yazın güneşin olumsuz etkilerinden kurtulmak için hangi aksesuarları takarız? Mesela güneşe çok baktığımızda gözlerimize zarar verebilir. Bu yüzden güneş gözlüğü takarız. Ya da güneşin altında çok durduğumuzda başımıza ağrı girebilir. Bu yüzden de şapka takarız. Yaz aksesuarlarımız bunlar oluyor. Şimdi güneşimin gözlerini yapıştırdım, ağzını çizdim. Şimdi de köşelerine böyle kağıtlarımı keseceğim. Katladım daha önce. Böyle kesiyorum. Bu şekilde etrafına yapıştırıyorum şimdi. Evet, yaz güneşimizi tamamladık. Bunu odanızın istediğiniz yerine ya da evinizin istediğiniz yerine asabilirsiniz. Ve şimdi de renkli balonlar etkinliğimize geçelim. Renkli balonlar etkinliğimiz için ailenizden sizin için böyle bir kağıt hazırlamasını isteyebilirsiniz. Bir çocuk elinde balonlar ve balonun ipleri ve dairelerin içine 1'den 10'a kadar sayıları yazdım. Daha sonrasında Birden 5'e kadar böyle bir kağıt hazırladım. Siz 2 tane hazırlayıp birden 10'a kadar yapabilirsiniz. Ben size örnek olması için bu şekilde hazırladım. Ve her sayıya bir renk verdim. Mesela bir yeşil. Bulalım buradan biri. Sonra onu yeşile boyayalım. Yeşile boyadım. Şimdi bakalım. 2 pembe. 2'yi buluyorum. 2 nerede? Nerede olabilir? Burada. 2'yi de boyuyorum şimdi pembeye. 3. Bakalım mor. Mor kalemimi alıyorum. 3'ü boyuyorum. Bu etkinliğimizde hem renkleri hem de sayıları tekrar etmiş oluyoruz. Bakıyorum 4 mavi. 4'ü maviye boyadım. 5 ise sarı. Sarıyı da boyadım. Gördüğünüz gibi renkli balonlar etkinliğimizi böyle bu şekilde 1'den 10'a kadar tamamlayabilirsiniz. Bugünkü etkinliklerimiz bu kadardı. Etkinliklere katılımlarınızı bekliyorum. Öğrendiğimiz sayıları tekrar etmenizi istiyorum ve fotoğraflarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.